Türk kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Lionel Messi'nin animasyonunu dinleyeceğiz. Messi bildiğiniz gibi arkadaşlar Barcelona'dan ayrıldı. 13 yaşından beri Barcelona'daydı. Ve Barcelona'dan ayrıldı. Büyük ihtimal Paris'e gideceğiz, göreceğiz. Ve şimdi başlayalım Messi'nin animasyonu. Lionel Messi. Bir bebek gibi doğuyor normal. Tatlı bir şekilde Messi dünyaya geliyor. Ve büyüyor Messi, top falan oynuyor. Büyüyor ne diyor oğlum ben? İşte burada arkadaşlar top oynamaya başlıyor. Antrenmanlara gidiyor. Ve utanmaz. Messi her zaman frikikten gol attı. Utanmaz. Kaleyi kapladı. Kendisi de geçmiş bak. Ve Messi yine atıyor. Dünyanın en iyi futbolcularından birisi zaten Lionel Messi.
Leo, lo siento. Tu cuerpo paró de crecer.
İşte burada doktor arkadaşlar Messi'ye diyor ki futbolcu olamazsın, boyun çok kısa diyor. Messi de işte ümidini kesiyor. Futbol için boyun çok kısa diyor, olamazsın diyor.
No abandones tu sueño, porque cuando tenés un sueño que perseguir, nada puede pararte.
Messi şov başlıyor. Messi şov yapıyor, bakın neler yapıyor. Lionel Messi ve Barcelona takımı Messi hemen almak istiyor. Daha 13 yaşında Barcelona'ya gidiyor, adamın ağzı açık. Messi Barcelona'da. Oh, Lionel Messi. Ankara Messi. Oh, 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 oh. Lionel Messi. Herkes apuç atıyor. Bak apuç atmasınlar diye böyle bir şeyler yapmışlar Messi'ye. Apuç atmayalım diye. Ama Messi yine apuç atıyor. Böyle bile apuç atıyor. Arkadaşlar bu lazer durumda Messi'ye lazer atıyorlar. Adam atıyor. Bu lazer durumda arkadaşlar çok eskiden gerçekten yapılıyormuş. Futbolcuların gözlerine tutuluyormuş. Messi dünyaya yağdırdı her şeyi.
Suelta la pelota en dirección del crack. Messi recibe de espalda. Messi por la hazaña. Messi.
Rüzgar bir vuruyor.
¡Afuera! Fin del sueño para Leo Messi.
Lionel Messi ve maç bitiyor.
Messi tiene una maldición, señores.
No podés ser el mejor si no ganas estos torneos.
Rüzgar sayesinde gol olmadı.
¿Abandonará Messi la búsqueda del trofeo que le falta?
Ve bu duruma hep habere çıkmış Messi son dakikada atamadı diye. Lionel Messi.
Cuando tenés un sueño que perseguir.
Adam Barcelona'dan ayrıldı. Bence büyük ihtimal arkadaşlar Paris'e gidecek. Ya Manchester City'ye gidecek ya Paris'e, ama büyük ihtimal Paris'e gidecek.
Conjunto de Messi está al borde del abismo. Necesita despertarse.
Si no ganan, va a ser una vergüenza
Messi yine çalışıyor. Çok çalışıyor.
Messi tiene todo el peso sobre sus hombros. Tiene toda la presión del mundo.
Lionel Messi.
Se va el partido, señores. La última pelota de la noche.
Koskocaman adamlarla
Y acá la muestra del crack. Messi con la pelota. Lionel, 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 Lionel. ¡Tres goles para
hat-trick yapmış. 10 dakikada hat-trick.
Cuando tenés un sueño que perseguir, nada puede pararte.
Lionel Messi. Bu kadardı arkadaşlar. Ama gerçekten çok güzel animasyondu arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel animasyondu. Güzeldi. Videonun sonuna geldik. Dediğim gibi Messi Barcelona'dan ayrıldı. Zaten bu haberlere de çıktı. Paris'e gidecek. Bence yorumlara da yazın hangi takıma gidecek. Ben Paris'e, büyük ihtimal Paris'e gidecek. Herkes kendine iyi baksın. Bye bye.